Arkadaşlar bir şey oldu da o yüzden. Bir daha olabilir aynı şey.
Yani e, oldu. Ama
Evet.
bu arada bazen beni de yorumlarda görebilirsiniz. Değil mi abi? Bazen yani, değil mi?
Yok.
Yani bugünlük
Arkadaşlar bununla hiç uğraşmayın. Şuraya.
yani bugünlük beni göreceksiniz tabii. Değil mi abi?
Değil mi? Göremiyorlar, göremiyor. Dedim ya ben size. Bir görüyorum. Arkadaşlar şuradan tabletimizi almamız lazım.
Burada abimden sonra ben oynayacağım.
Belki.
Bana inanıyor musun oyn oynayabileceğime?
Evet ama şurayı bitireyim. Çünkü burası çok zor. Şuradan hemen. Şuraya koş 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 koş. Geliyor mu?
Abi, abi bu arada ben ne yap o, o, bugün oyun, okulda oyun ne oynadım söyleyeyim mi?
Geliyor arkadaşlar, geliyor. Ne?
Sen bul bakalım.
Buldun mu?
Evet. Ee, Ayşe'miş. Ayşe Tanımış. Ve doğru bildi.
Aferin.
Çünkü Nisan Nur diye arkadaşım var. Onun telefonu aynısıydı ve Nisan Nur da o. Oyunu sen biliyor musun? Sen bul bakalım. Bak anlatayım mı? Bak mesela birisi gözünü yumdu.
Yok.
Birisi dışarıya çıktı. Ondan sonra da ipucu verdi.
Allah.
Ondan sonra galiba D, D harfiyle başlıyor dedi birisine.
Arkadaşlar altıma ettim yanına.
Ve Defne mi dedi. Ve doğrudu. Galiba o uç verdi. Çünkü Defne'lerden başlıyor.
Oyun ipuculu mu?
Ben susadım ya. Ben susadım.
Ne? Tamam.
Anneme söyleyeyim mi? Kapıyı açıp da.
Bekle. Sen içeri girmeyeceksin. Ana içerideymiş zaten. Allah. Ha.
Yorumlarda bekliyoruz yorumları. Değil mi?
Evet. Ben yapmak istediğim şeyi hala yapamadım ya.
O zaman ben vardı ben yapayım.
Ben, senin hiç yapabileceğin bir şey değil. No, sen hiç yapamazsın ben yapamadıktan sonra.
Bunu da yapacağım, vereceğim.
Yok, şuradan gideceğim.
Annem söyleyeceğim.
Vereceğim. Neyi?
Susadım.
Defne.
Ben de.
Söyleme.
Ay, susadım. Kapıyı açıp söylüyorum.
Tamam.
Annem susadı. Kucak. Kucak. Anne su. Anne kucak. Kucak.
Defne hadi da.
Bekle. Kuştu. Amişko.
Noktalarını sökmüş. Ben. Sen dersini yapsana.
Bitti ki.
Başka ders.
Okey.
Ama ben oynayamadım ki.
Ben şuraya geçemedik ki.
Anne ben benim kitabımı getiriyorum. Abi. Boyunu kapat ver.
Aha. Tam da bir.
Ben, ben oyun oynayacağım. Yani oyun oynamayacağım da.
Defne bak. Bizi kovalayacak. Burası çok kötü ya. Ve bizi yakaladı.
Hmm.
Evet arkadaşlar, sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.